B. Kurbanın hükmü. Kurban, İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye göre vaciptir. Delili de, Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Ayet-i celilesinin delaletiyle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kimin hali vakti yerinde olur da kurban kesmezse namazgahımıza yaklaşmasın hadisindeki ağır uyarıdır. İbn-i Mace, Edahi 2. Böyle bir uyarı ancak vacip olan bir ibadetin terki için yapılır. Yani kurban vacip olmasaydı, onu terk eden için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurmazdı. Ebu Hanife'nin dışındaki alimler, Şafii, Maliki ve Hanbeli ile Hanefilerden İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'e göre ise kurban vacip değil, sünnet-i müekkededir. Bir kimsenin üzerinde zekat, hac, sadakayı fıtır, yemin kefareti ve kurban borcu olduğu halde vefat edip bu borçlarının ödenmesi için malının üçte birini vasiyet etse ki ancak malının üçte birini vasiyet edebilir, malının üçte biri yeterse borçlarının tamamı ödenir. Ancak malının üçte biri vasiyet ettiği borçlarını ödemeye yetmediği takdirde önce zekat borcu ödenir. Çünkü bu borçları içerisinde en önemli olanı zekattır. Bu borcu ödedikten sonra malı artarsa haccı yaptırılır. Bundan sonra fitre borcu ödenir. Daha sonra da yemin kefareti verilir ve en son malı kalırsa kurban borcu ödenir.